Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca World oynayacağım. Bugün bir oyun sergileyeceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Bari faremin yanına gideyim. Merhaba. Ha, merhaba farecik, nasılsın? İyiyim ama benim hiç arkadaşım yok. Biliyorum. Sana bir arkadaş bulmaya çalışacağım, tamam mı? Tamam. Acaba nasıl bulabilirim? Buldum. Hemen şu sulu boya paletini alayım. Ve alacağım bir tane daha bir şey var. Sonunda geldim. İşte bu. Aradığım şey. Şimdi geldim. Şimdi sihir vakti. Paleti alayım. Yaşasın, bir arkadaş oldu. Merhaba farecik. Merhaba. Örgü fareciği seninle tanışınca çok mutlu olacak. Ah, ne oldu, bulabildin mi? <gasps> Bulmuşsun. Hem de rengarenk bir arkadaş. Benim adım Renkli Fare. Benim evimde kalabilirsin. Aa, çok teşekkürler. Ben de gideyim bari. Ah, fareciklere bakayım en iyisi. Farecikler, farecikler. Ne oldu? Ne oldu? Nasılsınız? İkimiz de iyiyiz. Ama iki kişi olunca çok sıkıcı oluyor. Nasıl yani, size bir tane daha mı arkadaş bulayım? Bilmem, belki fare olmayabilir ama en azından bir arkadaşımız olsun istiyorum.
Tabii ki de bunu hemen ben yerine getirebilirim. Ah, şunu açmaya çalışayım. Ah, evet açtım. İşte burada çok eskiden kalmış tebeşirle çizilmiş bir boya var. Burada da yemek izleri var. Bunu kim yedi? <gasps> İşte yumuşacık tüylü tüylü bir tane. Oo, çok. <laughs> Evet, daha iyi. Tüylü tüylü bir tane hayvan var. Bu kadar güzel olacağını ben bile tahmin edememiştim. Oo, çok tatlı. Farcikler, farcikler. Ne oldu, ne oldu? Buldun mu? Ah, tabii ki de buldum bak. <gasps> Ama bu çok büyük. Ya bizi ezerse? Ezmez, merak etmeyin. Merhaba. Merhabalar. Ay, şişi de çok tatlı. Kendisi de çok tatlı. İyi, çok güzel. Şimdi hepiniz arkadaşsınız, tamam mı? Tamam. Ah, evime gideyim. 1 Nisan olunca. Ah, arkadaşım arkadaşım hadi uyan. Ah, tamam uyandım. Bugün ne? 1 Nisan. Yani şaka günü. Evet. İlk önce kime şaka yapsak? Fareciklere yapalım mı? Aa, evet. Acaba ne şakası yapsak? İlk önce yemek yeseydik arkadaşım ya. Tamam. Birazcık ne yiyelim? Ekmek yiyelim. Birazcık çikolata atıştırmaya ne dersin? Evet derim. Yedin. Bunu da sonra farecikleri veririz. Evet, o zaman başlasın. Şşt, sessiz ol. Kapakları kapalı değil mi yuvalarının? Evet, kapalı. Ses çıkarmayalım.
Burada ne yapıyoruz böyle ya? Ses çıkarma, sadece beni dinle. Bak şimdi. <gasps> Şşt, sessiz ol. Tamam tamam. Çok güzel ve çok komik. <laughs> Şimdi ben bunu mu giyeyim yoksa sen mi bunu giy? Sen bunu giy bence. Tamam, ben giyiyorum. Of. Çok büyük. Arkadaşım nasıl oldu? Güzel oldun. Sesin de bir acayip geliyor. Tamam, o zaman ben gidiyorum. Arkadaşım bir şey unuttuk. Şimdi sen farecikler farecikler diye bağıracaksın. O sırada ben geleceğim ve başlayacağız şaka yapmaya. Tamam. Farecikler, farecikler. Ay ben hemen kaçayım, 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 kaçayım. Hadi çabuk olmalıyım. Efendim. Aa, kaçın, kaçın, kaçın. Aa, kaçın, kaçın, kaçın. Kaçın, kaçın, kaçın. Hemen gelin, gelin, gelin. Sizi yiyeceğim. Sizi yiyeceğim. Aa, kaçın, kaçın, kaçın. Ah, örgü fare. Sen de gel hadi. Yuvamıza girelim. Uhuhuhu. Ne oldu, yaptın mı? Yaptım. Ay oh, sonunda çıkardım. Sıcakladım resmen. Şöyle kapatalım. Evet. Bir daha dışarı çıkarlar mı ki? Bilmem. Aman boş ver. Aslında sen şu uzaylı kostümünü mü giysen? Olabilir. Deneyeyim bakayım. Bir de bunu giyeyim. Oo, ne oldu böyle? Bir tane daha mı şaka yapsak acaba? Olur. Tamam, şaka üstüne şaka olsun.
Tamam, anladım. Hadi. Farecikler, farecikler. Hayır, gelmeyiş. Farecikler. Niye gelelim ki? Farecikler, niye gelmiyorsunuz? Çünkü dışarıda bir tane gorile benzeyen bir tane adam var. Hayır, o ben değilim. Arkadaşım da değil. Hadi gelin. Siz misiniz? Emin misiniz? Evet, biziz. Tamam. Açıyoruz. Düt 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 düt. Ben uzaydan geldim. Ve sizi uzaya götüreceğim. Hi hi hi. Aa, ne oldu? Farecikler. Farecikler. Farecikler, neredesiniz? Buraya bakayım. Hiç kimse yok. Ben, aa! Ya korkuttun bizi değil mi? Evet, ne oldu bakalım, söyle bana. Arkadaşlarım uzaya götürdüler. Ah, uzaylı diye bir şey yok. Ama var, gördüm. Hayır, yok. Var, yok, var, yok. Tamam. Uzaya bak bakayım. Evet, hiçbir şey göremiyorum. Tamam. Şimdi bu tarafa gelin. Aa bak, yine o uzaylı. Uzaydan kaçın kaçın kaçın. Kaçın, niye kaçmıyorsunuz? Kaçsanıza. 1 Nisan. Şaka yaptık, şaka yaptık, şaka yaptık. Of, yeter ama bu kadar şaka. Korkuyoruz. Oh, sonunda şaka gününü bitirdik. Evet. Biz de şurada sohbet edelim en iyisi oturup.
Arkadaşlar, biz de bence onlara bir plan kuralım. Demek bugün 1 Nisan, biz de onlara şaka yapacağız. Çok haklısın. Evet, çok haklısın. O zaman ne yapabiliriz? Fikri olan? Tamam, benim fikrim var. Balık adam, sen mi geldin? Evet, ben geldim. Zaten bizim de sana ihtiyacımız vardı. Ne oldu? Şimdi Esra ablayla Gül abla hep bizi korkutuyor. Bugün 1 Nisan, evet, ama çok korkutuyor bizi. Evet, anladım. Şimdi ama bir şaka yapmamız lazım. Ve ben de onu korkutacağım, öyle mi? Aynen dediğin gibi. Biz de saklanacağız. Yokmuş gibi yapacağız yani. Bizim görünmememizi sağlayacak ne var ki? Neyse neyse, böyle gözükmüyorsunuz zaten. <gasps> Balık adam, balık adam. Bu nasıl bir adam böyle? Balık adam, balık adam. Kaçın, kaçın, kaçın. Sizi yakalayacağım. Ben sizi yakalayacağım. Aa, kaç, kaç, kaçın. Kaçın, kaçın. Hemen de inandılar. Ha ha ha. Bendim ya. Beni tanımadınız mı? Hı, sen miydin? Bizi niye korkuttun? Siz de duydum ki fareleri korkutuyormuşsunuz. Evet, çünkü bugün 1 Nisan. Biz de sizi korkutabiliriz. Aa, evet. Farecikler nerede? Onlar da o fırsatta kaçmış olmalı. Ne? Farecikler, farecikler. Farecikler, farecikler neredesiniz? Neredesiniz, neredesiniz, neredesiniz? Sen burada ara, tamam mı? Ben şurada arayacağım. Ya gelin, şaka yaptık. Ha?
Bakın farecikler burada. Bir daha onları korkutmayın, tamam mı? Tamam. O zaman ben yerime gidiyorum. Şimdi biz de eve gidelim.